Merhaba arkadaşlar. Bugün 25 Nisan. Dağlardayız gene. Hava güzel. Ortam güzel. Bugün 1200 rakımlara doğru çıktık. Buralarda çıkmış mı diye ama çıkmış. Bulmaya başladık açıkçası. Hem size de göstereyim. En azından bir videom daha olsun diye başladım ben bu videoya. Bakın. Maşallah var. Gayet güzel olmuş. Bunu alalım. Şu daha güzel olmuş açıkçası. Büyüyebileceği kadar büyümüş. Maşallah var. Gerçekten de. Evet. Koloni olarak olduğu için buldum mu 2-3 tane birden çıkıyor bunlar. Buyurun. Bir tane daha. Komşumuz Ahmet Ali abiyle geldik bugün. Ahmet Ali abi bir selam ver. <laughs> Burada iki tane buldum abi ben burada da. Bayağı iri ama hani büyümüş. Bak şimdi göstereyim ben sana.
Ha maşallah.
Şuna baksana.
İyi iyi.
Şu güneşe bakan, güneşi çok yeren yerler büyümüş. Ondan dolayı oralara bir bakalım öyle güzel. Burada da daha gerisi çıkacak herhalde bunun bu bölgede. Evet arkadaşlar bakın. Bir adet burada. Sanki burada bir tane daha gördüğüm gibi gözüm öyle geldi. Ama ileriden gördüğüm şeyi buraya gelince göremez oldum arkadaşlar. Bakalım şuraya bir tane daha. Herhalde buymuş o zaman. Bakalım çevresine. Mutlaka ki baktığınız zaman bir tane bulduysanız çevresine iyi bakın. 1 metre, 2 metre, 3 metre çapında bir daire çizip etrafını arayın derim. Çünkü öyle veya böyle ne olursa olsun bir iki tane daha çıkıyor. Bakalım. Ha. Güneş de çok güzel arkadaşlar bugün. Maşallah var.
Bölgelerimize bir bakalım. Böyle bakın arkadaşlar, bir tane gördüm. Bunu gördükten sonra ben ne yapıyorum? Geriye çıkıyorum 2-3 adım. Sonra çevresine şöyle bir bakıyorum hiç almadan. Çevresinde var mı, varsa nerede diye. Beraber bakıyoruz şu anda çevresine. Hayır, açıkçası gördünüz mü derseniz görmedim. Bunu alalım. Sonra çevresine biraz daha geniş bir daire yaparak bir daha bakalım sağına soluna. Varsa zaten o gözümüze çarpacaktır. Burada olduğuna göre bunun ya aşağı tarafında, buralarda bir yerlerde. Bakalım buralara. Ya da daha yukarı tarafında olma ihtimali var. O bir de o tarafına bakalım. Aldığımız yer şurasıydı. Şimdi şöyle yukarıya doğrusuna bakalım. Hayır, şu anda görünüyor arkadaşlar. Yani ve biz ve onlar. Bakalım arkadaşlar çevresine. Olduğum yerin belki bir 5 metre aşağısı ama sonuçta varmış. Göremedim. Baktım hala. Bakın arkadaşlar ne güzel olmuş. Hani bir şey çıkacak oldu mu? O kendine çıkacak bir yer buluyor yani. Toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Bakalım, bakalım abi. Bakalım. Baksana.
Dedi ki benim işe yetmiyor değil mi?
Ha, şuna baksana. Ta o da gözüme geldi, ilişti. <laughs>
Dedi ki çalının içinde benim buldum gibi.
Ha,
Ta ağacın dibinde.
şükür bak çıkmaya başladı ama bulunuyor zaten. Oo.
Gördün mü?
Burada bir tane de ben kara göbek buldum. Bayağı güzel olmuş. Ahmet abi baksana.
Ha.
Maşallah. Bir tane de burada yukarıda çıktı abi. Hayır, beyaz. Biraz önce bulduklarımızdan. Baksana.
Hey maşallah. 3 tane birden çıktı abi. Ya olsun, gel sen şunları bir al bir. Gel bir. Nasıl çıktı karşıma biliyor musun? Bak önümde de bir tane daha var. Onu da al abi. Şurada. Onu da al. Heh. Al abi.
Gel.
Heh.
Ta o oradan görüyor musun?
Bak. Heh.
Oradan görüyor musun?
Yok görmedim abi. Ben dedim ki hani sen burada aşağıda bulamadın diye yukarı çağırdım. Dedim en azından hani şey olmasın. Bu sefer burada önüme çıktı o.
Dur bakalım benim de vardı.
He. Pür kalın olduğu için bazıları çıkamıyor.
Ha.
Arkadaşlar bakın. Tam orta yerde nasıl olmuş böyle bir tane. Gelmiş. Gidelim. Alalım. Arkadaş.
Bakalım şimdi bunun başka yakını da var mı? Şöyle bir O çizelim. Tabii ki her zaman şu ihtimal de var. Daha fazla işçi de olmuş olabilir. Başkası da almış olabilir. Veya bu ilk çıkan erkenci de olabilir. Böyle ihtimaller de var. Ama çevresine bakmak her zaman avantajlı arkadaşlar. Ortamımız da inanın çok güzel, düz ayak. Böyle çoktan beri böyle düz yerde güzel bir kuzu göbeği toplamamıştım. Çok fazla yok ama hani böyle bir iki de bulsan insan mutlu oluyor. Bakalım gerisini bulabileceğiz. Bakalım şöyle tarayalım. Baksana abi. Orta yerde bir tane. Heh. Başka önü arkası var mı desen görünmüyor. Hani burası gene açık çalılık çırpılıkta, buradan aldım bak. Gerisi var mı? Ben görmedim.
Buradan al.
Ha, şuradan aldım. Hayır. Onu ben de duydum. Mangalda böyle şişe takıp da çeviriyorlarmış.
Ha.
Bir denemedim. Denemek lazım ya. Ha gurur mu gurumaz mı onu bilmiyorum.
Vurur. Allah çok faydalı.
Faydalı mı? Bakalım. Oo maşallah. Ya be. Yalnız tek tek buluyorsun. İkincileri bulamıyoruz. Orada sıkıntı var.
Ola diyorum ben de.
<laughs>
Benim nerede bu kamera ya? Ben mi bilmiyorum. Ha o mu?
Şeyde, ha işte o yok. Evet o. Bastın mı? Bak bastın mı zaten direkt fotoğraf açılır. Heh. Ondan sonra da tut çek.
Aha yanı başında da böyle.
Ha ben de diyorum eşi nerede? Eşi de yandaymış.
Açalım mı? Bu olduğu gibi.
Fark etmez, böyle çekelim.
Ha.
Bir de ha bak nasıl belli oldu şimdi.
Evet. Gayet güzel.
Ha.
Ha, maşallah.
Çektik maşallah vallahi.
Evet. Güzel.
Ya böyle yeşil yakınında olursa veyahut da uzak olsun önemli değil.
Ha. Bulalım da de. <laughs>
Ha, daha geldi geleli Özcan.
Evet.
Bu yana geçti içeri bunu buluyorsun.
İyi ya. Peki olsun da.
Bir daha büyüsün.
Maşallah. Hadi bakalım.
Asla bana.
Daha gerisi devamı. Bakalım çevresine.
Bak bakalım bir bak. Belki vardır. Böyle bir gezdirin gözlerini.
Gezdiriyoruz da. Bu bulunacak olduğumuz karşımıza çıkıyor abi. Daha böyle hani zaten güneşin alnında ya.
Durmaz galiba o zaman.
Büyüme şansı yok. Üstleri şey yapmış, renk değiştirmiş.
Arada ne yok mu?
Kara göbek çıkmıyor.
Kenarında.
Burada da genelde beyaz tek gelmeye başladı.
Karaşan burada. Belki
Aha, bir tane daha önüme çıktı abi. Bu iyi. Bak. Görebiliyor musun?
bunlar tatlılar böyle. Önünde.
Aha. Başka tek tek çıkıyor gene. Arkadaşlar şöyle geliyordum. Anında her şey değişebiliyor tabii ki. <clears throat> Bir baktım şuradan. Siyah kuzu göbeği. Bu sefer de tabii bu çalı, bu şu yeşil tavşanak deriz biz onların altında. Siyah kuzu göbeği var mıdır diye o düştü tabii jeton. Bir bakalım. Ki gerisi olabilir. Tek de olabiliyor, gerisi de olabiliyor. Bu değişiyor tabii ki. Dediğim gibi alanımız güzel, düz ayak. Yani çok yormuyor insanı. Arkadaşlar bakın.
Yat başına dinle. Bütün yorgunluk gidiyor, gördünüz zaten. Böyle bir de iri oldu mu insan tamamen mutlu oluyor. Bu işten keyif almaya başlıyor. Ama tabii ki her zaman çıkmıyor. Arada bir, sırada bir. Bu nasıl çıkıyor onu anlamıyorum. Nasıl bir mantığı var. Şimdi bir tane normalde bunun çevresinde olur. Çevresinde yok. Gerisi yok. Böyle olduğu zaman tabii ki bayağı bir ikilemde kalıyoruz. Dolaşıp duruyoruz çevresinde. Acaba gerisi var mı diye. Şimdi burada şöyle bir ihtimal de var arkadaşlar. Pür kalınlığı çok yüksek. Belki de çıktı ama gün yüzüne çıkamadı. O ihtimal de var. Ondan dolayı yapacak çok fazla bir şey yok. Şöyle bir bakacağız. Bulamazsak yolumuza devam edeceğiz.
Buralara da bakayım. Aşağı doğru gideceğim. Ondan acele ediyorum açıkçası.